Biz önce hikayeli Minecraft'ı bitirelim de.
Minecraft mı? Sen oynuyor musun? Hikayeli Minecraft mı var?
Oynuyoruz bize normal işte yani.
<chuckles> Ha.
Ben ilk kez oynuyorum. Bayağı zorlanıyorum. Ama yaratık vardı bir tane, onu indirdim kanka aşağı.
Steve'in hikayesi. Hangi yaratık?
Bir tane bir yere gittik.
Şey mi diyorsun? Mağaranın içindeki ses çıkaran.
A- anime kızı gibi uçuyordu böyle, ses çıkartıyordu.
Ha, Ghost'u diyor ya. Üf.
Bir alev bir şey attı. Kılıçla bir koydum kanka ona.
Ghost. Ghost'u diyor arkadaşlar. Alt yazı geçiyorum Minecraft.
Level bir yeniyoruz mu lan?
Böyle ağlıyor değil mi? Eee, yapıyor.
Ha, yapıyor kanka.
Sonra görünce şöyle yapıyor değil mi?
Bir tükürüyor.
Görünce eee,
Evet.
yapıyor değil mi?
Evet. Sen mi seslendirdin? Görev aldın mı çalışmasında?
Aynen böyle bir ses çıkarıyor. Tabii. O böyle birini görünce oy diye bağırıp ağzından alev çıkıyor.
Aa, ne yapıyor kanka bu? Öldü bunlar. Alo.
Bence şu çalıda on kişi bekliyor.
First Strike'e gitti bile. Flash atmayacağım.
Aha. Arkadaşımı getirdim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir arkadaşa bakıp çıktık. Bak.
Yani biraz.
Allah! Yazı yazarken flash attım.
Ya <laughs> demiştim mi yazacaktın? Neyden attın?
A D C'm çok iyi yazacaktım.
Of. Oğlum ne yaptı? Flash düz vuruş.
<chuckles>
Of. Ben beğenemiyor kanka.
Bunu biraz daha... Aa, çok seviyorum. Akali. Ne oldu?
Ne yapıyorsun? iki level oldun, slow atıp şey mi atıyorsun?
Hayır. Sürekli düz vuruyorum.
Eğri gidiyor, eğri de vuruyor.
Gelemiyordu üstüme. Ee, Eğri de gidiyor. Dur bakayım bakayım.
Zilean mid kanka çok korkunç bir şey ya. Bizim lig takımlar da biraz çekti Zilean mid'den.
Ama zilimi çekeceğimi nereden bildin onu hala çözemedim kardeşim.
Kanka yani çok hastasına bir pick. Ama iyi oynanırsa çok güzel oluyor. Hatta flexlerde bazen Arda'yı jungle'a geçirelim, sen Zilean mid oyna bize.
Ha, olabilir.
Fena yaşatır yani o.
Ya şu Zilean'ın ultisinin cooldown'u çok bozuk bence. Şu an üstünde sıfır yetenek hızı var kanka. Son seviyede elli altı saniye.
Çok. Çok az.
Ya nasıl çok? Ha, çok az diyor.
Yani çok az yani.
Evet işte sıfır yetenek hızıyla elli altı. Gerçi şey var, ulti cooldown'a giriyorum da ben. Ürünlerden orada biraz düşürüyor.
O daha çalışmadı ki.
Şey ya direkt düşürmüyor mu o? Dur bakacağım. Kırmızı şeyden aldım da.
Akali farm alamıyor.
Ya of, ben de alamıyorum ya. Büyü kaçırdım kanka yine. Kaç yıldır oynuyoruz şu oyunu. Şu büyük farmları alamıyorum ya.
Ah be, flash'ımı atmasaydım yazarken. Kill vardı.
Kanka burada iki tane var. İyi. Ben zafer aldım değil mi? Çok güzel. Bana kaçabiliyorsan.
Adro var mı ya?
Kaçabiliyor musun? Canıma bak bu arada. Bu canına geliyor. Saldım.
Tamam. I'm gonna be bro.
Kha'Zix dövüşür onunla ya. Dövüşemez mi?
Dövüşür de Akali geliyor T P ile. Dövüşme kuzum, dövüşme kuzum. Bak şuraya.
İlk item Guinsoo alacağım.
Neyse.
Kaçtı. E'si dönüyordur herhalde.
Kaçamayacak. El atladı kanka.
Burada. Hız alıyor ya. Kha'Zix. Hadi bakalım.
Üf. Akali bir kill alsın. Bak ben fitlemedim kardeşim. Baştan söylüyorum.
Kanka içlerinde geçeceğim var ya, şöyle E W E atacağım bana sen.
Bak adam.
Lulu da basacak tüm tuşlara. Çok keyifli bir A D carry maçı olacak. Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Eray bu arada Midzillion. Yeni gelenler falan varsa ben de nickler kapalı. Sub sanabilirler. Eray midde Zilean oynamakta. İki supportumuz var. Yani birini tanımıyor sonuçta ama yine de bu maçı taşımamız lazım.
Kanka Akali şey koyuyor. E W batıyor üstüme koşmak için. Sonra E'yi bir koyuyor. <laughs> Slow'dan çıkamıyor.
<laughs>
<laughs>
Hayır o bir de skill shot değil ya kanka.
İstemeden Akali counter yap.
Basıyorsun gidiyor.
Ha, bir şekilde bana vuramıyor kanka. İstesem vuramıyor yani. E'yi koyuyorum kafasına. Bitiyor çar.
Kanka kili çaldı bilerek.
Aa.
Yani niye çaldın ki?
Allah. Kha'Zix ne yaptın kardeşim? Onu da aldı. <laughs> Benden bir tane daha aldı.
M F'i bırakması lazımdı bunun.
Ben değilim arkadaşlar oğlu.
Gördüm.
Hızlı kesip ona göre. Enti. Şunu almam lazım benim. Otoyu iptal edemedi. Evet evet. Çok kolay aslında iptal etmek yani. Plat Elo'dayız. Plat bir mi ne oldum hatta yanlış bilmiyorsam. Etmesi lazım bence yani. Adamı kestik zaten. Word mü diyor yani. Sakin beyler. Oğlum kavga etmiyoruz ki manyak. Garip bir lobideyiz kanka. Onu bil. Ya oğlum siz şaka mısınız? Oğlum A D C'yim lan. Önümden kill çalıyorlar kanka sıra sıra bunlar. Çok garip bir takımdayız yani gerçekten.
Aynen.
Ben anlamadım yani. O late game olsun bir kesemesin milleti yazacak bana. Bizim A D C niye vuramıyor ya? İki tane support'u var. Niye oynayamıyor?
Sen ne diyeceksin ona?
Kanka küfürlü kelimeler.
Akali geliyor, Akali geliyor. Kaç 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 kaç. Akali geliyor. Allah'tan ses infosu var da.
Evet.
Aa bizimki ne yapıyor? Bu adam deli. Bu, bu ben olabilirim.
<laughs> Hasta kanka, bu da hasta.
İyi, maçta iki tane ben var Adro yaşadım.
Sorma. Bir tanesi neyimize yetmiyordu da iki tane vermişler.
Beş asistle oynama.
Onu merak ediyorum şu an. Evet, birazcık Lux'tan gerilmiş M F. Base atıp Guinsoo'yu alıp geleceğim. Ha, ben base'deyim kanka, da almayacaktım. Takip edecektim. Bugün ana kanala ciddili LeBlanc Top videosu geliyor bu arada arkadaşlar. Ciddiyim.
Akali oyunu silecek.
Hakan ne zaman Victor Tap gelecek? Bak o da güzeldir muhtemelen. Yaparız bir ara.
Adro ne oluyor bu? Yardım et abi.
Kanka ben bottayım. Lulu yazışıyor ya.
Aa, M F trollüyor.
M F tilt oldu.
Aa, olmayan farmlara ulti attı.
Sen görememişsindir.
O kadar hızlı tekledi ki.
Xayah oynuyoruz arkadaşlar ya. Oynamıyoruz mu hiç? Bayağıdır oynamıyor muyum ya? Bir alalım Xayah'ı madem. Bak senin çocuk burada. Rahat ol. Bize emanet.
Valla bot yok burada, haberin olsun.
Onları da keseriz gelirlerse. Xayah oynamak keyifli ya. Oynarız onu. Smolder'ı gerçekten bayağıdır oynamıyorum. Harbi çok uzun zaman oldu. Kes oğlum onu da. Hayda. Kuleyi açtık kanka, biz gelebiliriz oraya istiyorsan. Wave alıp.
Yani istiyorsanız gel. Ama ikinci kuleyi al öyle şey yap ya. Biri alır o ikinci kuleyi.
İkiyi açamayız şimdi. Base atmam lazım. Base'den sonra bakarız. Barikat düşmeden oradan da barikat alalım diye dedim.
Evet, tamam. Allah!
Ne oldu? Oğlum adam kendini ulti basmış.
Ya sağ üstte sağ üstte şey var ya. Bir tane uygulamadan F P S değerlerini gösteriyordu. Kapatayım diye alt R'ye bastım.
<laughs> Alan Eray.
<laughs> Alt R'de kendime ulti attığını unutmuş.
Of.
Bu ne ya? Alt R ile şey mi kullanılır? Kınıyorum.
Bir iki al diyelim. Kha'Zix alsın. Geldim. Kanka hadi tuttursalar ya bir şey. <laughs> İkisi de hız veriyor benim supportlarım.
Ben E basıyorum. Ay E diyorum. V şey B basıyorum.
Enes hoş geldin. Aleykümselam.
<clears throat> Ben artık senin peşine takılayım mı? Ne diyorsun?
Takıl.
Zaten kill alıyoruz.
Hı.
Beraber dolaşa dolaşa gideriz. Hem kill alırsın. Guinsoo bitmiş zaten. Yalnız Shark Guinsoo'suz çok yakından vuruyor lan Adro.
Guinsoo'suz çok mu yakından vuruyor?
Şey Guinsoo'suz diyorum. W'suz W'suz.
Ee, yani. Biraz yaklaştığı doğrudur.
Ultim var.
Kuleyi bir açarsak çok rahatlayacağız ya.
Var. Maalesef ultiyi kendime attım çünkü arkadan Akali bana bakıyor.
Dojlayamadım. Safe'iz. Nasıl ölmedik lan orada? Kanka F F burası. Dümdüz dakika on beş, hadi bastık gittik.
Evet.
Orada ölmeden çıktım ya bir de. Şaşırttılar beni baya.
Hmm. Bayağı X P biriktirdim ha.
Bas kanka. Ha gerçi daha ben dokuzun başındayım.
Tabii. Aa, aa, script diyor. <laughs> Sana dedim.
<laughs> İyi değildim. Ne oldu birden?
Çok iyiydi.
<laughs> Ben reportu koyacağım diyor. Koyma boşuna.
Script dediği bunu yemez mesela. Allah ne oluyor lan? Ha Lux ses.
Of. Ben oyun başında iyi değil diyor da. Şimdi script olabilir misin geldi.
Ultim var.
Kanka hem Lulu'm hem Zilean'ım var abi. Ornn'um da geldi.
<laughs> Hayal, A D C'nin hayali.
Daha ne istedin ki kanka? Jungle'da Ivern olsun.
O. Best support içeriği. <laughs>
Ah şu çocuğa bir Jinx oynayacaktım ben de şimdi nasıl scriptler de kıracağız mı bunu?
Dur seni hemen level atlatayım. Boşa kıralım. Kassın adamlar daha eğlenceli olur.
Hadi gelin tapu açalım. Aha.
Aa burada adam var. Hız bir şeyim yok cooldown.
O W attı o. Ben de onu dodge'ladım kanka.
üç, iki, bir, koş.
Tapu alalım.
Abi Kog'Maw varken kostümsüz gibi. Oğlum bizde yok. Alo Riot, benim girdiğim tüm hesaplar full kostüm olsun. Oyunları da hızlı bulsun. Hep Lulu O T P'leri verin oyunlarıma. <laughs> Jungle'da Ivern O T P'leri verin. Nasıl kanka? Benim istekler.
Gayet okay.
Riot'a Sevr anlaşması sundum az önce.
Seyir kötü bir anlaşma kardeşim.
İşte <laughs> adam niye yapsın oğlum böyle bir şey?
<chuckles> Riot.
<laughs> Çok iyi bir teklif mi bu sence?
Yani niye? Na why not?
O çok güzel bir move vardı şöyle minik velvet dojlamalık. O hoşuma gitti biraz.
Ha.
Bitmesin ya, biraz daha oynayalım. Bitmesin, az daha oynayak. Çok erken.
O! Ama Adro sen de kaşınıyorsun ha.
Kanka harbi biliyorum, normal klik atıyorum.
Yani kardeşim yani sen de kaşınıyorsun.
Ve ben bayağıdır sadece Valorant oynuyorum ama kanka eğimim gelişti ya, kliklere yansımış olabilir.
Evet. Bu doğru.
Orada da sürekli böyle kafalara götürdüğümüz için işe yarıyor. Valorant oynarsanız LoL'ü daha iyi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kaynak ben. Kaynak. <laughs> Kaynak ben. Şey var bir de, adam ödev yapmış çocuk kanka. Kaynak internet yazmış.
<chuckles>
Doğru aslında yani.
Güzel.
Düşünürsen sıkıntı yok yani ama keşke <laughs> hani bir yerden araştırma yapsaydın.
Yani doğru.
İnternet genel. Benim de genelde bilgilerin kaynak Twitter oluyor mesela. <laughs> Orada görüyorum, anladın mı?
Kaynak kitap demek de aynı şey.
Kaynak Twitter. Bota gidelim kanka. Bir orası kaldı. Şöyle skriptik bir şey yapayım gerçekten de bir boşuna raporlamasın çocuk. Hani hafif hafif.
Çok hoşuma gidiyor ya. <laughs>
<laughs> Yavaş yavaş dojluyorum. Raporları boşuna gitmesin diye mücadele etmeye çalışıyorum. Hesap anlatma speed. <laughs> Arkadaşlar bugün hızlıca hesabı anlatmaya çalışıyoruz. Bunun için gerekenler bir Lulu Bizillion.
Baksana kanka nasıl gaza basıyorlar. Bilmiyorum, League of Legends böyle keyifli bir oyun ya.
Ve yok, ulti var sonuçta. Arda.
Kanka azman gibi oynuyorum ama bende.
Koş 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 koş.
Bende azmanlık var yani.
Adamlar.
Anladın mı? İnsan gibi oynamadık biz de şimdi. G G bunu flexlerde yapalım. Bu çok keyifli oluyor ya.
E biz Prex'e niye böyle hiç komp kurmuyoruz?
Hmm, yapalım bir şeyler. Vallahi çok eğlendim.